Merhabalar, Sırrı Kadim'den herkese selamlar. Bugün de ben açayım dedim, değişiklik olsun. Özgür abim sağ olsun müsaade etti. Ee, şimdi bugün de birdenbire aklımıza gelen bir konuyu konuşacağız abi.
Estağfurullah. Olur mu?
Senin de ilgini çeken, merak ettiğin ve söyleyeceklerinin olduğunu düşündüğüm bir konu. Ee, kelam sihirdir diyoruz. Neden diyoruz acaba abi?
Tabii kelam. Ya şöyle bazı şey kendimden gideyim. Mesela ikna kabiliyeti, kelamları bir araya toplayabilme, güzel konuşma, haksızken insanın kendini haklı çıkartabilme olasılığını barındırıyor bence. Neden? Eşim her zaman der. Ya bu adam öyle bir konuşuyor ki ben yüzde yüz haklı olduğumu biliyorum ama yani konuşma sonunda ya özür dileyesim geliyor. Kusura bakma ya ben yaptım sen etme diyesim geliyor. Kelimeleri güzel kullanma, kelamı güzel kullanma. Bazı yerler vardır, bazı bu şeyde çoktur biliyor musun? E, camilerde çok fazladır. Hocalar böyle takip edilir. Öyle güzel e, hocalar vardır ki böyle vaazlarında gerçekten böyle ağızlarından bal damlar.
Hmm.
Ama bazı yerde bazı e, bazı camilere de gitmek istemez.
Allah razı olsun. Evet. Korkuturlar çünkü değil mi?
Korkuturlar. Öyle bir ya savaşa mı gidiyorsun mübarek ya güzel güzel anlatsana.
Rahatsız eder.
İşte geçen gördüğüm bir yazı mesela beni çok etkilemişti. Onu daha önceki bölümlerde de söylemiştim. Ee, burada çocukların gülüşmelerine karışmayın.
Evet.
Ee, yani onlar orada cıvıl cıvıl koşmak için oradalar. Peygamber Efendimiz Hasan Hüseyin'i e, sırtında e, namaz kılarmış.
Evet. Evet, namaz kılarken.
E, rivayetlerde öyle anlatılır, öyle gelir. E, onun için biz hoş sohbet, güzel kelam, bunlar bizim için çok önemli. Ama ben Çinlilere acıyorum. Acıyorum ya.
Alfabelerinden değil mi?
Tabii ya, alfabelerinden dolayı acıyorum.
Evet.
E, alfabe çok önemli.
Evet.
Çok önemli. Şimdi bizde şey var. E, bir ulus... İyi günler diyorum abiciğim. Sağ olun. E, bir ulus bir günde cahil kaldı gibi bir e, tabir var.
Evet.
Buna nasıl bakıyorsun? Yani alfabenin değişmesi harf inkılabıyla. Sen bunu, senin kendi kişisel yorumunu merak ediyorum burada.
Şimdi kendi yorumum şudur abi. Yani buradan tarihçi hocalarımız, arkadaşlarımız da tabii kendi fikirlerini söyleyebilirler. Ama dediğim gibi ben bunları bu şekilde düşünüyorum. Bir gecede cahil kalınmadı. Neden kalınmadı? Çünkü e, kullandığımız alfabe Osmanlı alfabesi. Osmanlıca diyemeyiz çünkü Türkçe konuşuyoruz. E, sadece Arapça, Farsça tamlamalar çok hakim dilimizde.
O da İslamiyet'in getirdiği Orta Doğu'yla haşır neşir olmadan, e, İslam coğrafyasıyla haşır neşir olmadan kaynaklı bir şey. E, ama halk zaten okuma yazma bilmiyordu. Yani o harfleri, o yazıları okuyabilen, yazabilen o kadar azdı ki zaten okuma yazma bilmeyen bir halkın ertesi gün alfabenin değişmesiyle cahil kalması çok da e, mantıklı bir söylem değil bence. Tabii ki çok zengin bir e, alfabe, çok zengin kaynaklarımız var ama hali hazırda onları okuyabilenler zaten okuyabiliyorlar. Öğrenmek isteyen yine öğrenebilir. Herhangi bir yasaklama ve şey gelmedi. Sadece resmi dil olarak Türk alfa, Latin alfabesi. Ama Türkçe. Aynı dili konuşuyorlardı yine. Sadece alfabe farklı. Okuma yazma oranının düşük olması da zaten büyük ihtimalle bu inkılabı tetiklemiştir. Çünkü cesaret edilebilmiştir. Yani e, Mustafa Kemal Atatürk'ün ben bu noktada çok hassas düşündüğünü, e, çok iyi düşünüp tarttığını e, söylemek istiyorum. Çünkü o halkını çok iyi tanıyan, milletini çok iyi tanıyan bir komutandı her şeyden önce. Bu sebeple böyle bir girişimde bulunmak e, istediğini sanmıyorum. Asla böyle bir şeyle suçlayamam kendisini. Nitekim e, İslami şartlarda da yaşamayı sürdürmeye çalışan bir komutandı. Cumhurbaşkanıydı aynı zamanda. Çünkü e, Kur'an-ı Kerim'i biliyorsunuz ki Elmalılı Hamdi Yazır'a e, tefsir etmesi için, Türkçeleştirmesi için veren de kendisiydi. Daha önce de e, Mehmet Akif Ersoy'dan rica etmiş aynı şeyi. Fakat Mehmet Akif Ersoy çevirdikten sonra Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye ya bir yerde hata yaptıysam diye yakmış. Umarım yakılmamıştır ve bir yerlerde okutuluyordur diye de düşünüyorum. Çünkü Mehmet Akif Ersoy ciddi anlamda bizim için çok zengin bir zihin. Ee, ama alfabe, alfabe meselesine döndüğümüzde şöyle Latin alfabesi kullanıyoruz. Neden Latin alfabesine döndük? Aslında başka bambaşka bir alfabe de üretilebilirdi. Ama o dönem Türk coğrafyası Latin alfabesi konuşuyordu. Nitekim biz Latin alfabesine geçtikten sonra Türk coğrafyasını Kiril alfabesine dönüştürdüler. Yani bu Türk ülkeleriyle aramızdaki kopukluğa sebep olmak için yapılmıştı. E, hali hazırda baktığınızda aynı kandan, aynı ırktan geliyor olmamıza rağmen Kazaklar, Türkmenler, Özbekler biraz anlayabiliyoruz birbirimizi. Ama bir hani Azerbaycan'da yaşayan bir Türk kadar net algılayamıyoruz, anlamıyoruz. Çünkü onların alfabesi karışık, hem Kiril hem Latin.
Hı hı.
Bize en çok benzeyen Türkçe, Türk dili de o aslında. O yüzden biz Azerbaycan'da yaşayan Türk vatandaşlarıyla, Türklerle çok iyi anlaşabiliyoruz. Çünkü alfabemiz aynı. Yani alfabedeki mevzu buydu zaten. Bugün Azerbaycan'la aramızdaki e, gelişen e, güzel ve samimi diyaloğun aynı zamanda diğer Türk coğrafyasındaki halklarla da olması gerekiyordu. Ne yazık ki olmadı. Yani alfabe şeyine baktığımız zaman da alfa, beta, teta'dan gelir. Zaten Yunancadır aslında onlar ya da Latinceden gelir. Hani Roma dili, onlar da aşağı yukarı aynı şeyleri kullanıyorlar. Hani bugün tıpta da mesela biz Latince terimleri çok kullanıyoruz.
Mitolojide de kullanıyoruz. Ha, mitoloji tıp olduğu zaman da zaten insan işine yarayan bilimler bunlar. Sonuçta bugün mitolojiye baktığımız zaman atalarımızın tarihiyle ilgili, tarih kaynaklarla ilgili belgelere de ulaşabiliyoruz Latince bildiğimiz zaman az çok. E, tıpta da kullanılıyor zaten. E, bu durumda Latince biliyor olmanın ya da Latin alfabesine geçmiş olmanın dünya kaynakları açısından bence yararı var. Ama asıl mesele bunlar değildi. Asıl mesele tamamen Türk coğrafyasıyla birliği sağlayabilmekti. Ama Kiril alfabesine geçmiş olmaları işi biraz...
Peki mesela bu konuda ben çok hayıflanan insanlar görüyorum. İşte kendi mezar taşlarımızı okuyamıyoruz. Eski yazıtlarımızı okuyamıyoruz. E, bu şekilde e,
Abi, tarihçiler, sanat tarihçiler okuyabiliyor. Yani e, okumak isteyen gidip okuyabilir. Nitekim biz sonuç itibariyle her yaz, lafını da böldüm senin ama anladım herhalde değil mi soracağın şeyi?
estağfurullah. Anladım sordun. Şıp demeden.
Ha, evet. Sonuçta biz...
Yani lep demeden Çorum'u anlıyorsun ya.
Doğru, eyvallah.
<laughs>
Sonuçta biz her yaz Kur'an-ı Kerim öğrenmek için e, mahallenin camilerine, mescitlerine giden bir nesiliz. Bizden sonrakiler öyle değil ama onlara zaten bir şey öğretmek çok zor. Bir şey ikna etmek, inandırmak çok zor. Tamamıyla inançsızlıkla e, yaşayan bir nesil var artık. Bilmiyorum, Allah sonumuzu hayır etsin. Onlara da bir şekilde ulaşabileceğiz diye düşünüyorum. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i okuyabildiğinizde zaten Osmanlıca'ya bir tık hakim olabiliyorsunuz ama Osmanlıca'ya, Osmanlıca, Osmanlı Türkçesi dil zor bir dil. Neden? Çünkü sesli harf yok. Kur'an-ı Kerim'deki üstün, esre, ötre yok. O yüzden okumak karma karışık. Çünkü bir kelime H N D yazıyor mesela, Hande yazmıyor. Hani başka bir şey de diyor olabilir. Handa diyor olabilir, Honda diyor. Yani herhangi bir şey diyor olabilir ama siz o aradaki işte V, vav ve elifle kuruluyor aradaki bağlantı, sesli harf bağlantısı. Biraz da tahminen e, okunabilen bir dil ama bunu öğrenmek çok zor değil. Zaten çok zor değil derken Latin alfabesine göre, yani günümüz Türkçesine göre çok zor. Ama halkın bir an evvel ayaklanması, bilimin, ilimin çoğalması ve hızla yayılması için Osmanlıcadan çıkıp, yani o alfabeden, o yazma ve okuma dilinden çıkıp Latin alfabesine geçmek gerekiyordu. Çünkü zaten o dönemde, ya bir de şöyle de bir durum var abi, bir gecede cahil kalma meselesine tekrar döneyim. Yani halk bunu bilmiyor fakat Osmanlıca yazıp okuyabilen, aynı zamanda yedek dil işte Fransızcası, Almancası, İngilizcesi ya da Yunancası vesaire bilen zaten saray halkıydı.
Evet, değil mi?
Saray ve civarı, yani bir gecede cahil kalacak olan saray ve civarıydı.
Eğitimli halk.
E, fakat onların da zaten Latince yazma okuma gibi bir şeyleri vardı, alışkanlıkları vardı. Bunu zaten yapıyorlardı. O yüzden aydın kesimden hesaplarsak, aydın kesim cahil kalmadığı sürece, e, alimler cahil kalmadığı sürece halkın cahil kalma ihtimali çok düşük. Ellerine sağlık, teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Eksik olmayın.
Yani e, anlatabildim mi bilmiyorum, hep aynı şeyleri tekrarlıyorum gibi geldi ama
Çok iyi anlattın. Çok iyi anlattın.
halkın daha çabuk okumayı, yazmayı sökmesi gerekiyordu ve bu Latin alfabesiyle çok daha mümkündü. E dediğim gibi dil birliğini sağlamak için yapmıştı zaten.
Ama tabii ki çok e, güzel kaynaklarımız var, ciddi kaynaklarımız var. Osmanlıca, Osmanlı alfabesiyle yazılmış. Ama hali hazırda okuduğunuzda zaten kelimeler aynı. Bugünkü Türkçe'ye çok benzer bir Türkçe zaten. Sadece belki bazı tamlamaları yeni nesil idrak edemeyebilir. Onun dışında sizin bizim okuduğumuzda, ama bunu çeviren insanlar da var.
Ya çeviren insanlar değil, artık şu var biliyor musun? Benim aklıma sen bunları anlatırken o geldi. Bazı programlar var efendim. Mesela <clears throat> şöyle bir not var değil mi? Böyle bir not var. Resmi çekiyorsunuz. Resmi çektiğiniz anda tak diye çeviriyor.
Çeviriyor.
Text olarak çevirebiliyor. Ve bunu çok üstün zekalı yazılımcılarımız var.
Evet.
Türk, Türkiye'de çok iyi yazılımcılar var. Bence e,
Türkiye'de, Türkiye'li demedik, Türkiye'de dedik.
Türkiye'de dedim. Evet, Türkiye'de.
<laughs> Yok şimdi arada belki bir net anlaşılmadıysa bunun şeyi var ya, çok mevzusu geçiyor ya abi.
Türkiye'de
Hani Türkiye'li demişsin zannetmiş olabilirler diye söylüyorum.
yok yok Türkiye'de çok önemli yazılımcılar var. Aynı zamanda yurt dışında yaşayan e, Türk olan, Türk asıllı çok iyi yazılımcılar da var.
Hı hı.
Gene Silikon Vadisi'nde birçok Türk de var. Yani bu işi çok iyi.
Evet, evet.
E, ona bakarsan ona bakarsan e, Selçuk Bayraktar da Silikon Vadisi'nden geldi ve bugün ülkemizin şansıdır.
Her yerdeyiz. Ay, ay Allah razı olsun ondan.
Gerçekten bugün evet bugün bunlar evet e, sevgiler selamlar, ben kendisini tanımıyorum ama inşallah tanışırız.
Abi Ay Yıldız Tim var mesela. İshak abiye de buradan selamlar. Hı, ben tanıyorum. Tanışırsınız inşallah abiciğim.
Yani bugün baktığınızda çok önemli beyinler var. Eğer öyle bir fotoğraf çekip yazıya dönüştüren program varsa, öyle bir fotoğraf çekip Osmanlıcayı Türkçe'ye dönüştüren programlarda yapılması onlar için iş bile değildir yani.
Evet. Aynen öyle. Abi dediğim gibi yani niyet böyle bir şey olsaydı zaten tamamen yasaklanırdı. Yayınlar yasaklanırdı, konuşmak yasaklanırdı, yazmak yasaklanırdı. Böyle bir sistem yok ki. Sadece dediğim gibi gelişmek için harcanan bir çabaydı.
Mesela İstanbul Teknik Üniversitesi mezunuyum ben. Bizde yüksek lisans yapmak istediğin zaman Osmanlıca öğrenmek zorundasın.
Herhangi bir bölümde mi? Bütün bölüm mü?
Konservatuar.
Konservatuvarda.
Konservatuarda yüksek lisans yapmak istediğin zaman Osmanlıca öğrenmek zorundaydın. Hala öyle mi bilmiyorum. Eski eserlerin Osmanlıca yazıldığından dolayı o dili öğrenmek zorundaydın sanatla uğraştığın için.
Hmm. Evet.
Şu an öyle mi bilmiyorum.
Bizde de zorunluydu mesela.
Hı.
Hani e, arkeolojide zannetmiyorum çünkü arkeolojinin kapsamına girmiyor Osmanlı dönemi. Ama tarihte zorunlu. Sanat tarihinde zorunlu. Şuraya kadar sanat tarihinde zorunlu. Okumayı öğrendikten sonra e, bir sonraki süreçte almayabilirsin. Ya da işte ben mesela dediğim gibi Bizansçıydım. Bizans dersleri alıyordum ama Osmanlıca zorunluydu. Çünkü e, temel anlamda bir sanat tarihçisi olarak yetiştiriliyorsun ve Osmanlı'dan da mesulsün, Avrupa Orta Çağ'ından da mesulsün, ilk insandan da mesulsün, Selçuklu'dan işte günümüz Türkiye'sine kadar da hali hazırda yapılan bütün sanatlar, icra edilen bütün sanatlar sanat tarihi kapsamında e, konuya dahil oluyor zaten. Tıpkı bir, tıp gibi bir şey abi sanat.
Yani bu e, bizim Arapça ile Kur'an-ı Kerim yazısıyla Osmanlıca'nın çok bir benzerliği yok.
Harfler aslında aynı harfler. Se- verdiği sesler aynı.
Aynen.
Fakat yazma okuma esna, okuma yazma esnasında Osmanlıca biraz zorluyor sadece abi. Çünkü e, Kur'an-ı Kerim bu noktada çok daha okuması keyifli ve çok daha kolay.
Peki Osmanlıca bilen bir kişinin Kur'an-ı Kerim'i öğrenmesi daha kolay olur muydu?
Çok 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 kolay abi. Kesinlikle. Benim mesela üniversite
Mesela işte insanların buradaki tepkisi buna olabilir mi?
olabilir abi, ben bütün tepkileri haklı görüyorum. Yani diğerini savunanlar da kendince haklı.
Sonuçta paradan altı sıfır atıldı. Ne kadar zorlandık değil mi?
Evet ama matematik açısından zorlanmamız çok normal ya. <laughs> Çok normal yani sıfır matematiği olan biri olarak.
<laughs> Evet ya, bayağı bir lira diyene kadar ne kadar bir yıl geçti, ben bir milyon dedim.
Y T L oldu sonra.
Y T L oldu falan filan.
Sonra lira oldu falan. Yani e, annemler falan biraz daha kolay algılıyorlar.
Biz nasıl bir nesiliz ya? Nasıl?
Onlarda kuruş muruş şey vardı çünkü.
Hı, onlar daha rahatlar değil mi?
Ortası delik metalikler falan.
Biz nasıl bir nesiliz?
Abi biz ciddi anlamda şuuru sarsılan bir nesiliz bence. Çünkü bir de e, bir önceki nesil biraz daha böyle işte annelerimizin nesli falan biraz daha e, sorumlulukları az. Yani şöyle sorumlulukları az. Yaşam gailesi içinden hani yapılan işlerden bahsetmiyorum. Şu anki yani biz, bizden sonrakiler de değil ama biz tam böyle bir ara kuşak, Y kuşağı mıyız biz? Y kuşağıyız aşağı yukarı. Bizde bir aydınlanma süreci var şu anda ve hem üsttekileri hem alttakileri anlatmaya çalışıyoruz. Yani yeni nesil bizim kadar aydınlanmış değil çünkü bizim kadar e, dolu yetiştirilmediler. Onlar biraz daha boş olarak piyasaya sürüldüler.
Ahir zaman mı acaba?
Ahir zaman nesli abi, olan gene bize oldu.
Çok zorlanıyoruz ama gerçekten çok zorlanıyoruz.
Yani şu konuştuklarımızı mesela duymak istemeyen, konuşmak istemeyen, şu konuştuklarımız bunlar da ne anlatıyor deyip e, değiştirecek olan çok fazla insan var ama bir o kadar bize katkı sağlayacak, bizimle bilgilerini paylaşmak isteyecek ya da bizi dinledikten sonra not alacak çok fazla insan da var.
Efendim, e, her türlü yorumunuza saygımız var. Yorumlarınız hakaret içermediği sürece, sinkaflı
Tabii ki.
sözcükler içermediği sürece her türlü yorumunuzu bizimle paylaşabilirsiniz.
Eyvallah. Aynen öyle.
Bizim konuştuklarımıza, bizim konuştuklarımızı e, tasdik etmek zorunda değilsiniz. Karşı fikirde de olabilirsiniz. Biz karşı fikri ok- e, okumaktan, karşı fikri yorumlamaktan da mutluluk duyacağız.
Kesinlikle.
Lütfen hatalı buluyorsanız bu konuşmamızı yazın oraya. Yani Özgür kardeşim sen böyle dedin ama şu da şu şu şu, şu var, bundan dolayı da böyle oldu. Veyahut da harf inkılabı oldu ama şöyle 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 şöyle, hakaret içermeden lütfen e, hiçbir devlet kurumuna, hiçbir kişiye, hiçbir şahısa içermeden.
Evet. Asla öyle bir şey haddimiz zaten değil.
Bakın şimdi zaman zaman bunları konuşalım. Zaman zaman ben öğretmenlikte yaptığım için bazı öğrencilerim geliyordu.
Dedem diyor ki müzik haram falan diye öğrencilerim geliyor. Ben onlara diyordum ki dedene söyler misin? Günde beş vakit okunan ezanda bir musiki yok muymuş? Veyahut da tekbirde, okuduğumuz tekbirlerde bir makam yok muymuş?
Bir makam. Kalp atışında bir ritim yok muymuş?
Ritim yok muymuş? Bir sorar mısın diye bunları sorduğumda e, farklı bakış açılarıyla geliyorlardı. O zaman bugünkü keyifli sohbetimizden de hepinize sevgiler, selamlar. Umarım sürçülisan etmedik. Ettiysek de affola diyoruz.
Ettiksek de affola.
Öyle.
Sevgiler.
Sevgiler.